Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
50. yıl. Çok özel bir yıl.
Evet, aynen öyle. Altın çağ.
100'e kaldı 50 diyoruz biz artık.
<laughs> Vallahi çok teşekkür ederiz.
<laughs> Nasılsınız efendim? Nasıl bir heyecan yaşıyoruz?
Vallahi ben ödül almış gibi heyecan yaşıyorum. İnşallah darısı seneye ödül almaya. Çok arkadaşlarım adına çok mutluyum. Çok keyifli. Zaten Altın Kelebek adı gibi. Bu sene de çok güzel insanlar hak ediyor. Güzel, ben burada olmaktan çok keyif alıyorum eşimle.
Ozan Bey mükemmel kilo verdiniz yalnız.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gerçekten mükemmel kilo verdiniz. Bu sene dünyanın en büyük problemi obeziteymiş. Yani nasıl başa çıkacağız bununla?
Abi yemeği gırtlağa tutacağız. Başka çaresi yok yani. Ben bir de çok seviyorum yemek yemeyi ama çok zor bir iş. Bir de spor.
Efendim kaç kilosunuz?
Valla şu anda ben 84-85 öyle gidiyorum.
Emin misiniz?
Evet.
Bakalım mı bir?
Bakalım.
Bir saniye. Şuradan hemen. Şöyle bir koyuyoruz.
Bakalım. Evet.
Bakıyoruz. Bakalım kaç kilo çıkacaksınız.
Ama üstümde sırf ayakkabım.
Efendim kaç kilo? Şu anda Emre evet geldi.
Evet işte bu ayakkabılar ama bu ayakkabılar 3 kilo.
Ama 89. Ama <laughs> tartı yalan söylemez.
<laughs> Bu ayakkabı.
Bir 5 kilo fazlamız var.
İşte diyeyim. Yani.
Vereceğiz mi yenge?
Ben öncelikle vermem <laughs> gerekiyor yani ondan sonra burası.
<laughs> Bu çok iyiydi.
Peki.
Ben çıkmam o tartıya.
Bu bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum şok yılın olayı bu. Ama bu ayakkabıdan 3 kilo düş.
Çok teşekkür ederiz. Hadi 3 kilo oradan düştük.
<laughs> Bak çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Ha?
Kilo falan düşmeleri lazım.
Ya sen hiç çıkma.
<laughs> Sağ olun efendim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Yeni yılın sürprizi yani.
Şöyle alalım sizi.
<laughs> Bunu hiç unutmayacağım.
<laughs> Sağ olun.